Herkese merhabalar sevgili dostlar. dokuz Kasım Çarşamba günü İstanbul Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. Elazığ tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Dileyenler onu da seyredebilirler diyerekten arkadaşlar başlamış olalım tahminlere. sekiz koşu, dört çim, dört adet sentetik pist yarışı koşulacak. İlk yarış iki buçukta başlıyor. Maiden üç yaşlı Arap atları bin üç yüz mesafe çim piste çıkacaklar bu yarışta arkadaşlar. Bu yarış aynı zamanda birinci dörtlü ganyanın ilk ayağı olacak. Bundan sonra da yedili plase ilk ayağı, daha, daha sonra devamında da altılı ganyanla e, noktalayacağız programımızı belirterek de başlayalım. Arkadaşlar e, ilk koşuya gelmeden önce bir de abone olmayı unutmayalım. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Onu da hatırlatmış olayım. E, bunu da yaparsanız sevinmiş oluruz diyelim. Dileyenler teşekkürler butonundan bize destek olabilir. on safkanlı bir koşu bizleri bekliyor arkadaşlar. on safkan içerisinde bizim safkanımız da start alacak. Apranti Berkan Çığla ile birlikte Deviren Ağa dört numaralı safkan. Açıkçası bir kez yarış koşma durumumuz söz konusu oldu fakat e, starta girmediği için e, safkanımız e, yarış göremedik açıkçası. Safkanın performansı ne olacak kumda veya işte çimde, sentetikte nasıl performans sergileyecek tamamen bir muamma olan bir safkan diyebiliriz. İdmanlar yapılıyor, bayağı bir süredir idman yapıyor, onunla ilgili bir sıkıntımız yok ama e, safkanı burada isteyenler e, yazabilir şeklinde tutacağız. Yani zorunluluk tarzında ya da kesin gelmesini bekliyoruz tarzında düşündüğümüz bir isim değil. Onu belirteyim, belirterek başlayayım ama yine de e, bir sürpriz olarak yazmak isteyenler yazabilirler eğer e, burada düşünüyorsunuz ama dörtlü ganyan olduğu için çok da fazla takmaya gerek yok diye düşünüyorum. E, Aksancar burada çok beklenen bir isim. Bir de Vedat Abişimici Ocakbaşı var ya, bir ve dokuz olarak bırakılabilir burası. Dörtlü ganyan olması itibariyle. Altılı ganyan olsaydı yedi numarayı, beş numarayı ve dört numarayı da önerirdim. Onu da belirtmiş olayım. Ee, dediğim gibi bu şekilde bir dokuz olarak dörtlü ganyan olması itibariyle geçebilirsiniz diye düşünüyorum. Gelelim ikinci koşuya. Şart beş, üç yukarı İngilizler iki bin yüz mesafe çim pist yarışı arkadaşlar. Burada e, Shine On Me e, isimli safkanın ben ön plana çıkacağını düşünüyorum. Halis Karataş'la birlikte on dört gün evvel de ikinci olan bir safkan. Tabii Kingsman de var. E, ikilinin bir mücadelesini izleyeceğiz burada. Kingsman on dört gün evvel kazandı son yarışta. Gökhan Kocakaya ile start alacak. E, yine de Shine On Me bir adım önde gibi duruyor. Yani bu mesafedeki performans olarak da uzadıkça mesafe birazcık daha Shine On Me'nin lehineymiş gibi hissediyorum bu yarışta. Tabii diğer safkanların performansı, işte yarıştaki konumlanmaları vesaire bunları bir şekilde etkileyecektir. yedili plasede dört numarayı tek atmanız yeterlidir. E, dörtlü ganyanda da yine e, dört numarayı tek atabilirsiniz veya yedi numarayı ilave edip iki safkanda da geçmeyi deneyebilirsiniz. Gelelim üçüncü koşuya. on beş handikap üç yaşlı İngilizler bin altı yüz çim pist yarışı. dokuz safkan var. Altılı ganyanın ilk ayağına geldik arkadaşlar. bir numara Fırtına Karası ile başlayacağız. Mehmet Kaya ile start alacak olan safkan on iki gün evvel ikinci olmuştu bu isim. Burada ilk önerimiz olacaktır bu isim safkan. Devamına Apranti Ali Yıldız'la birlikte Bushfire diyeceğiz. üç numaralı safkanı söyleyeceğiz. yirmi bir gün evvel dördüncü olan bir isim. Ee, yine bir önceki yarışında kazanmıştı bu e, safkan.
Yani bu ikiliyi yazdıktan sonra ben buraya daha fazla at yazacağım diyen varsa iki numara Bikati'yi yazsın. E, altı numara Lenora'yı yazabilirsiniz. Çok da fazla genişletmenizi önermem kuponu. bir üç yeterli olacaktır diye tahmin ediyorum. altı numaraya ve iki numaraya da dikkat edebiliriz yine. Geçelim dördüncü koşuya. on beş handikap dört yukarı Araplar bin altı yüz çim pist yarışı. Arkadaşlar bu koşuda on iki safkan start alıyor. on iki safkan içerisinde dokuz gün evvel ikinci olmuş olan yedi numara Keskin Tay elli beş buçuk kilo ve tabii işte birlikte ilk yazılması gerektiğini düşündüğüm isim olarak göz önüne çarpan bir safkan. Yanına ben burada sekiz numara Şehzade'yi önereceğim sizlere. Ondan sonra dokuz numara Şeyh Levent diyeceğim. yedi sekiz dokuz yaptıktan sonra Ekürüler Uçan Ablayla Junior Selim, bu ikiliyi önereceğim. Bu ekürüyü önereceğim sizlere. Ee, özellikle Junior Selim'den burada bir sürpriz gelebilir. Ee, Ekürüs de formda. E, Çim pistteki son üç yarışında da iyi bir performansı vardı. Bu yüzden bu ekürüyü de yazmakta fayda var. Yani altı, yedi, sekiz, dokuz, dört safkanlı bir oyunla burayı çok rahat bir şekilde geçeriz diye tahmin ediyorum. Ee, bu şekilde buraya geçebiliriz. Yani on iki safkan startlı dört at bence çok da fazla değil. Gelelim beşinci koşu Yürüyen Köşk koşusu, yirmi dört handikap yarış, üç yukarı İngilizler, iki bin mesafe sentetik pist yarışı, dokuz safkan start alıyor arkadaşlar bu koşuda. Ee, yine burayı da birazcık kalabalık tutacağız. Onu belirteyim. Çok sert bir grup bizleri bekliyor. dokuz numara Anadolu Şahini ile başlayacağım. Halis Karataş'ın bineceği safkan yirmi bir gün evvel en son yarışını kazanmıştı. Burada da yine iyi bir performans bekliyorum safkandan. İlk önereceğim safkan olacaktır. Son yarışında kazanmış olması itibariyle. on yedi gün evvel ikinci olan Ahmet Çelik'le Gold Power altı numaralı safkanla devam edeceğim. Devamını arkadaşlar burada üç numara Winnerman diyeceğim. Gökhan Kocakaya biniyor. Biraz yüksek bir kilo fakat yine de on yedi gün evvel de üçüncü olmuştu. Burada da safkan bu mesafede çok etkili bir isim. Yazılması taraftarıyım. Ve de tabii işte New World dört numara ee, bir sonraki önerim olacak. Yine bu mesafedeki başarılı performansından ötürü öneriyorum. Son yarış beşinci geldi safkan. E, bu isimleri yazdıktan sonra daha fazla yazacaksanız arkadaşlar diğer isimler e, çok da fark etmez. Hangi sırayla yazdığınız bir önemi kalmayacaktır. E, artık istediğinizi tercih edebilirsiniz. Bizim ilk önerilerimiz şöyledir arkadaşlar. dokuz, altı, üç ve dört numara şeklinde düşünebiliriz burayı. Daha fazla yazacaksanız serbestsiniz diyorum bu koşu için arkadaşlar. Şimdi gelelim altıncı koşuya. Nur Kutnak koşusu kısa vadeli iki yaşlı İngilizlerin start alacağı bin dört yüz mesafede bir sentetik pist yarışı olacak. Bu koşu en karışık olacak olan koşu olabilir aynı zamanda ama bir o kadar da basit de olabilecek bir yarış. Ben basit olması taraftarıyım çünkü bizim için öylesi daha makbul olacak burada. Arkadaşlar şimdi bir kere burada öncelikle e, birkaç ata değinmekte fayda görüyorum. Mesela dört numara Zertas'tan bahsedeceğim. Bu safkanın grup yarışta dördüncülüğü var. E, şu gördüğünüz dördüncülük olması lazım orada, bakınız e, dört numaralı safkanda. on dokuz gün evvelde bir üçüncülüğü vardı. E, ben bu ismi mesela burada önermek istemi-, istemiyorum, onu söyleyeyim. E, Çünkü ben burada daha iyi olacağını düşündüğüm bir safkan var. altı numara Anadolu Zamanı. Onu daha önde tuttuğum için e, bu yarışların hepsi sentetik pist yarışı, onu da hatırlatayım ya. İki yarıştır da kazanıyor ediyor. otuz üç günlük arası var. Tam bu yarışa hazırlanmış gelmiş vaziyette. Halis Karataş'la birlikte elli dört kilo da uygun da bir kilo. bin dört yüz kısa mesafe halledecektir bu yarışı safkan e, diye düşünüyorum. Bu yüzden altı numarayı tek olarak veriyorum buraya. Bir de diğer safkanlara yine değinirken dört numara Zertas'tan bahsettik. Bir de bir numara Headworker'a da değinmek lazım. Headworker ee, Ankara Adana koşmuş bir safkan. Adana'da maiden çıkıp üstüne kısa vade sekiz kazanıyor. Ee, yanlış hatırlamıyorsam ikisi de Adana'da olması lazım. Ee, Ahmet Çelik'le start alacak bir numara. Yani Adana'da evet kazandı ama Adana ve İstanbul bir değildir. Yani Adana'nın kısa vade sekiz ile İstanbul'un sentetik pistte bir de çıkacak safkan. Sentetiği yadırgayabilir de belli de olmaz. Ee, bu kadar hep çimde koşunca şimdi e, birazcık da fark var neticede pistler arasında. Yani burada bir de kilo fazlası da söz konusu bir numaranın ve dört numaranın yine Anadolu Zamanı burada düşük bir kiloda start alacak olmanın da verdiği bir avantaj yaşayacaktır diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Bu yüzden altı numaralı safkanı sizlere burada tek olarak öneriyorum. Gelelim yedinci koşuya. Fethi Tulgar koşusu, kısa vade sekiz dişilere mahsus bir yarış. dört yaşlı Arap atlarını iki bin mesafe sentetik pist izleyeceğiz. Ee, burada da yine e, bizi zorlayabilecek bir yarış olabilir. üç dört tane at yazmamız e, faydalı olacaktır diye tahmin ediyorum. Ben bir numara Goşa, üç numara Canım Çıtır, yedi numara Gül Nisa Can ve sekiz numara Safiye isimli safkanları bir adım daha önde gördüğüm için bu dört safkanı da yazarak geniş bir kupon yapabileceğimizi düşünüyorum. Daha küçük bir kupon yapmak isteyenler Goşa'yı yazmayabilirsiniz. elli altı günlük bir arası var. iki bin mesafe yarış zor olacaktır birazcık ama özellikle burada iki, üç numara Canım Çıtır son yarış kötü gelse de bir burada potansiyeli çok yüksek, bu grupta şansı var. Gül Nisa Can son çim yarışını kazandı. Bir önceki yarışında on gün evvel üçüncü olmuştu. Safiye ise beş gün evvel zaten önerilerimizdeydi. Kazandı yarışını. E, bir süredir de formda geliyor yine. beş günlük bir arayla tabii ki Safiye e, koşması burada birazcık onu yine zorlayabilecek bir durum ama e, gruba baktığımızda müsait bir grup, şansı var. O yüzden e, bunu da değerlendirebiliriz. Eda Yapı diye yazmak isteyenler varsa altı numarayı belki tercih edecekler olabilir. İsteyenler yazabilirler ama ben burada özellikle üç, yedi, sekiz diyorum. E, bir de e, bir numara Goşa'dan bir e, sürpriz beklentisi, beklentim var açıkçası bu yarış için. Yani atın kalitesiyle ilgili bir şüphemiz yok. Sadece elli altı gün birazcık bizi burada tedirgin ediyor. Mesafede uzun olduğu için. Bunu da belirterek geçelim. Son koşuya, sekizinci koşu. on dört handikap üç yaşlı Arap atları bin dört yüz sentetik pist yarışı. on üç safkan start alıyor. Her türlü sonucu açık olan bir yarış olmakla beraber alternatif bir tek isteyenler için bir numara Kahraman Efe'yi burada alternatif tek olarak öneriyorum Ahmet Çelik'le birlikte. Fakat her türlü sonucu açık dediğim için diğer isimlerden de bahsedeceğim. Önerilerimiz var burada. Alternatif verdik zaten. Banko değil. üç numara Canko Mustafa Çelik'le birlikte. altı numara Umberto Berkant Gökçe aprantisiyle. sekiz numara Baba Tahsin.
Burada yine e, beklentilerimin olduğu safkanlar olarak e, belirtmek istiyorum bu isimleri. Bir de e, bir sürpriz gelirse Yiğiter on üç numaradan belki bu yarışta gelebilir. E, ama çok büyük bir sürpriz olur. Geniş kupon yapan arkadaşlar bunu da değerlendirmeye alabilirler. Demirer dört numarayı da e, yazmak isteyenler varsa yine yazabilirler arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Bu şekilde bu videoyu bitiriyoruz. Diğer videomuz yayındadır, izleyebilirsiniz. E, tahminleri, Elazığ tahminlerini abone olmayı, videoyu beğenmeyi, dilerseniz de teşekkürler butonundan bize destek olmayı unutmayın diyorum. Ve herkese de bol şanslar diliyorum.